Biz anne babalar olarak ilk önce yoğunlaşmamız gereken şey kendi hayatımızı toparlama, içimize sinen bir hayat yaşama, doğrularımızla paralel giden bir hayat yaşama ve tasarlama konusunda bir gayretimizin, bir mücadelemizin olması lazım. Çocuklar ne kadar başka insanlardan etkilenseler de özellikle erken çocukluk döneminde en çok bizi görüyorlar, bizden öğreniyorlar, bizi taklit ediyorlar. Dolayısıyla çocuklara gösterdiğimiz hayat tarzının çocuklar için oldukça zengin, anlamlı, huzurlu ve mümkün olduğu kadar sevilir bir hayat tarzı olması lazım. Yani biz de bir hayat tarzı yaşıyoruz ama çok da mutlu, huzurlu değiliz. Çok da içimize sinmiyor. Yani çocuk bakıyor ki babam bir şey yaşıyor ama o da mutlu değil. Onun mutlu olmadığı bir hayat tarzını ben niye yaşayayım diyebilir. Mutluluk dediğim her işin rast gitmesi değildir. Her istediğimizin olması değildir. Çok rahat, kolay bir hayat yaşamamız değildir. İçimize sinen, huzurlu olduğumuz, güçlü hissettiğimiz bir hayat yaşamamızdır. Bunu yaşadığımız zaman çocuklar bizden çok örnek alacaklar ve anne baba olarak bize bu konuda çok büyük vazife düşüyor. Yapabileceğimiz en önemli, en kritik şey bu olabilir diye düşünüyorum.